İbadetlerimden tat alamıyorum. Acaba bunun sebebi nedir? İbadet, abdiyetin gereğidir. Abdiyet, Allah'a aşıklıktır, iman etmektir, Allah'ı sevmektir, onu tanımaktır, sevmektir. İbadet, aşıkın maşukuna aşkını, muhabbetini göstermesidir. Huzura çıkıyor, onu tesbih ediyor, onu tekbir ediyor, onu tevhid ediyor, seni seviyor, senden başka ilah yoktur, hamd sana mahsustur. Övülmeye layık olan sensin. Sen mülkün malikisin, sen mülkün melikisin, sahibisin, idare edenisin. Sen benim Rahman ve Rahim olan Rabbimsin. Onun için ben senin abdınım diyorsun. Ve ibadet yapıyorsun. İbadet, bunu bütün gönlüyle Rabbine arz etmektir. Niye tat alamıyoruz? Eğer tat alamıyorsak neden tat alamıyoruz? Sevgilinin huzurunda duramadık. Onu sevemedik. Ona seni seviyorum diyemedik. Nasıl tat alacağız? Tat alamayız. Böyle bir durumda herkes bir şey söyleyebilir. Allah dostlarının bu konuda söylediği çok şey vardır. Şundan dolayı tat almayabilir, bundan dolayı tat almayabilir. Her biri bir şey söylemiş. Hiçbirinin söylediğini söylemiyoruz. Ne diyoruz? Sen birini sevsen, aşık olsan, huzurunda dursan, ona seni seviyorum desen, tat alır mısın, almaz mısın? O sana seni seviyorum dese, seni övse, ondan tat alır mısın, almaz mısın? Fezkuruni eskurkum, beni zikret, ben de seni zikredeyim. O sana cevap veriyor. Sen o cevabı duymuyorsun. Niye? Çünkü sen söylemedin. Çünkü sen taklit yaptın. Öyle olmaz. İbadet bu değildir. Beden ile gönlün beraber olmadığı hiçbir ibadeti Allah kabul etmez dedi Resulullah Efendimiz. İkisinin beraber olması gerekir. Ve ibadet, abd olmanın, aşıklığın, kulluğun, Allah'a abd olmanın işidir, halidir. Eğer muhabbet almıyorsak, imanımıza bakmamız lazım. Allah'a olan muhabbetimize bakmamız lazım. Baktık, muhabbet yeterli değilse, o zaman Rabbimizi tanımıyoruz. Marifetimize bakmamız lazım, Rabbimizi tanımıyoruz. Tanısaydık severdik. Sevseydik, ibadetimiz bize tat verir, lezzet verirdi. Huzurda durur, ayrılmak istemezdi. Başını secdeye koyar, başını kaldırmak istemezdi. Resulullah Efendimiz öyleydi. Evet.